Bir bağlaç sorusunda boşluktan hemen sonra how, why, what, ondan sonra where, when geliyorsa cevabın no matter olma ihtimali artıyordu. Cevabımızı buraya koyduğumuzda mesela no matter how hard his parents tried to learn, işte ne kadar öğrenmeye çalışırlarsa çalışsın, Jack ne yapmamış? İşte bu işten ayrılmak demek, istifa etmek, işten istifa etme sebebini söylememiş. Reason why yerine reason for which de yazabiliriz. Burada da olduğu gibi. Cevabımız Denizli oluyor. Unbelievable nokta nokta it seems demiş. Ondan sonra da jet aircraft neymiş? Can move faster than sound, yani sesten daha hızlı hareket edebiliyorlarmış. Ben burada ne demek isteyebiliyorum? İşte inanılmaz gözükse de e rağmen demek istiyorum. Şimdi bu tarz sorularda boşluktan hemen önce bir sıfatım var. Sonra da özne yüklemim var. Buraya e rağmen anlamını bu sefer as de veriyorum. As'i buraya koyduğumuzda işte inanılmaz gözükse de jetler işte sesten daha hızlı hareket edebilir tarzı bir anlam çıkıyor. As'i bu e rağmen anlamını vermek için böyle bir yapıyla kullanmamız gerekiyor. Yangın hızlıca yayılabilir ve birçok hayatı tehlikeye atabilir. Boşluktan sonra da neyden bahsetmiş? İşte bu modern ateşle mücadele teknikleriyle böylesine bir facia her zaman olmasa da ne yapılabilirmiş? İşte kaçınılabilirmiş. Şimdi boşluktan önce ateş, yangının insanların hayatını tehlikeye atmasından bahsetmiş. Ama boşluktan sonra ise bunu önleyebileceğimizden bahsediyor. O yüzden bize bir zıtlık bağlacı gerekiyor. So long as olduğu müddetçe demektir. Or else yoksa demektir. In other words başka bir deyişle demektir. In as much as because demektir. Çünkü demektir. B şıkkı ise ama demektir. Ancak demektir. Nonetheless oluyor doğru cevabımız. Su sıradan sıcaklıklarda maddenin üç halinde olan dünyadaki tek maddedir diyor. İşte substance madde demek. Boşluktan hemen sonra da burada işte 3 maddenin 3 hali demiş. Sonra da işte katı, sıvı ve gaz demiş. Yani onları örnekler demiş. Cevabımıza ne olacak? Yani anlamına gelen that is olacak. Burada moreover'dan sonra cümle gelmek zorundaydı. In order to'dan sonra fiil gelmek zorundaydı. Otherwise aksi halde demek. Kendisinden sonra yine özne yüklem gerekiyor. But for'dan sonra da isim gelir ama işte nokta nokta haricinde o olmasaydı anlamına geliyor. Buraya da uymuyor. O yüzden cevabımız that is oluyor. The elimination of the waste products from the body is important. Yani ne demek istiyor? İşte bu vücuttaki atık maddelerin, waste products atık maddeler demek. Bunların ortadan kaldırılması nedir? Önemlidir diyor. Boşluktan hemen sonra da ne demiş? These uneliminated substances lead to the toxic buildup in the body. Yani işte bu ortadan kaldırılmamış maddeler, substances neye sebep olurmuş? İşte toksinlerin vücutta birikmesine sebep olurmuş. Build up birikmek demek, substance madde demek, lead to da sebep olmak demek. Şimdi buraya büyük ihtimalle artık bir sebep sonuç bildiren bir bağlaç gerekecek. Yani çünkü anlamına gelen. Zaten A şıkkındaki ve B şıkkındaki Despite ile in spite of birbirini götürüyor. İkisi de e rağmen demek. Kendisinden sonra özne yüklem de gelmez. Whereas zıtlık bağlacıdır. Nokta nokta oluyorken nokta nokta oluyor anlamında. In addition to işte bir şey eklemek için kullanırız. Bunun, ama bu bağlaçtan sonra fiilin ing hali ve isim gelir. Geriye ne kalıyor? S kalıyor. Çünkü anlamına geliyor. Protein can raise your metabolism. Yani işte protein metabolizmayı hızlandırabilir. Bundan bahsetmiş. Boşluktan hemen sonra da işte ne demiş? O proteinden bahsediyor. It helps to build muscle fibers. It aids in the growth and repair of the cells and helps to lower your cholesterol. Yani ne demek istiyor? İşte kas inşa etmenize, kas yapmanıza, ondan sonra işte hücrelerin büyümesine ve onarılmasına ve de işte kolesterolü düşürmeye yardımcı olur diyor. Buraya artık yani büyük ihtimalle sebep sonuç gerektiren ve kendisinden sonra cümle alan bir bağlaç gerekiyor. Bu da şıklara baktığımızda due to sebep sonuç bildirir ama kendisinden sonra özne yüklem gelmez. Geriye kalıyor ne? In that. In that ne demektir? Bunu hem çünkü olarak yani hem because olarak ezberleyebilirsin ya da işte şu bakımdan ki olarak ezberleyebilirsiniz. Nevertheless ama demek, in spite of rağmen demek, but da zaten ama demek, nevertheless ile aynı anlamda. Doğru cevap Ceyhan oluyor. Dental ailments can affect any person at any time. Yani burada şey demek istiyor. Diş rahatsızlıkları. Burada ailments'ı yanlış yazmış. L ve i'nin yeri değişmek zorunda. Herhangi birine herhangi bir zamanda etkileyebilir. Boşluktan sonra da their age demiş. Yani onların yaşı diyor. Zaten şimdi burada özne yüklem de gelmediği için hani cümlenin bize şöyle bir bağlaç gerekiyor. Sonrasında isim gelecek. Sonrasında isim gelen bağlaçlar burada regardless of, that is ve as of gibi gözüküyor. İşte regardless of gözetmeksizin demektir. That is yani demektir. As of da den beri demektir. That is'den sonra %99 isim gelir. Kendisinden sonra eğer cümle gelsin istiyorsak that is to say deriz. Regardless of burada doğru cevabımız oluyor. Mesela işte regardless of ne koyduğumuzda nasıl bir şey çıkıyor? Onların yaşı gözetmeksizin herhangi birini herhangi bir zamanda diş rahatsızlıkları etkileyebilir tarzı bir anlam çıkıyor. The power of wind can be used to provide energy for people across the world. Ne demek istiyor? Rüzgarın gücü işte dünyanın etrafındaki insanlara enerji sağlamak için kullanılabilir diyor. Boşluktan hemen sonra da where they live demiş. Bir bağlaç sorusunda boşluktan sonra where, who, what, when, how veya why geliyorsa cevabın no matter, burada da doğru cevabımız bu oluyor. No matter olma ihtimali artıyor. Tabii ki bu bir kural değil. Başka bağlaçlar da gelebilir. Yani nasıl bir anlam işte çıkıyor? Her nerede yaşarlarsa yaşasın işte bu rüzgar enerjisi insanlara enerji sağlamak için kullanılabilir. Bir bağlaç sorusunda boşluktan hemen sonra ne geldiği bizim için çok önemlidir. Çünkü gramer kuralı olarak bazı bağlaçlardan sonra isim gelir, bazılarından sonra fiil, bazılarından sonra da özne yüklem gelir. Burada bir fiil gelmiş. Şıklara baktığımda da bu şıklar arasında sadece in order to'dan sonra yalın fiile devam eder. Diğerlerinin hepsinden sonra özne ve yüklem gelmesi zorunludur.
Vitamin C is vital for many fundamental processes in the body. Ne demek istiyor? Fundamental temel demektir. İşte C vitamini vücuttaki birçok temel süreç için neymiş? Vital, çok önemliymiş, hayatiymiş. Sonrasında da örneğin demiş ve örneğin dedikten sonra iki tane şey söylemiş bana. Bir tanesi bağışıklık sistemini güçlendirmek. Diğeri de neymiş? İşte sağlıklı bir cildi sürdürmek için yardımcı olmasından bahsediyor. Buraya iki tane şey birbirine ekleyecek hangi bağlacım var zaten şıklarda? As well as, yani ne diyor işte? Hem bağışıklık sistemini güçlendirir hem de ne yaparmış? Cildi, yani sağlıklı bir cildi sürdürmemize yardımcı olurmuş. Bir bağlaç sorusunda in reality'den sonra iki virgül arasında sadece tek bir kelime gelecekse bunun though, however ve but olma ihtimali çok ve çok yüksektir. Doğru cevabımız da burada Ceyhan oluyor. Nasıl bir anlamı ortaya çıkıyor? Gerçekte ise ancak gerçekte tarzda bir anlam ortaya çıkıyor. Bir bağlaç sorusunda iki şeye bakarım. Birisi anlam, diğeri de gramer kuralları. Boşluktan hemen sonra their financial situation demiş. Yani onların finansal durumu diyor. Bu bir isimdir. Gördüğünüz üzere zaten burada yüklem de yoktur. Hangi şıktan sonra sadece isim gelebilir burada? Regardless of. Soruyu okumadan bile cevabı direkt bulabiliyoruz. Diğer şıkların hepsinden sonra özne yüklem gelmesi zorunludur. Some individuals use the internet to play games. İşte bazı bireyler interneti oyun oynamak için kullanırlar. Cümlenin devamında da ne demiş? Many are finding it very useful for work-related things demiş. Yani diyor işte çoğu da interneti iş ile ilgili şeyler için kullanışlı bulurlarmış. Yani burada bir zıtlık var. Çünkü ilk tarafta oyun için kullanılmasından bahsetmiş. Diğer tarafta iş için kullanılmasından bahsetmiş. Bakıyorum B'de unlike var. Aksi ne demektir? Kendisinden sonra özne yüklem gelmez. D'de in the event of var. Durumunda demek. Kendisinden sonra yine özne yüklem gelmez. Burada olduğu gibi. In spite of'tan sonra da yine gelmez. E rağmen demektir. Owing to ne demekti? Due to demekti. Because of demekti. Kendisinden sonra yine özne yüklem gelmiyordu. Den dolayı anlamına geliyordu. Cevabımız whereas oluyor. Yani ken anlamında zıtlık bağlacı olan whereas. İşte bazı bireyler internet için kullanırken işte diğerleri de ne yapıyorlarmış? İş için kullanışlı buluyorlarmış. It is generally thought that the shy persons are usually left behind. Yani genel olarak ne düşünülüyormuş? Utangaç insanların geride kaldığından bahsediyormuş. Boşluktan hemen sonra da achievement and other aspects of life demiş. Yani başarı ve hayatın diğer neylerinden, aspect, yön, açı, boyut demek. Hayatın diğer yönlerinden, açılarından geride kaldıklarından bahsetmiş. Şimdi şıklara hemen bakıyoruz. Due to den dolayı demekti. Despite e rağmen demekti. As long as olduğu müddetçe, dıkça dikçe anlamındaydı. Only if kaydıyla, şartıyla, eğer nokta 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 olduysa tarzı bir çevirisi oluyor. In terms of da bakımından demekti. Buraya koyduğumuzda da C şıkkını doğru olan işte Utangaç insanların genel olarak geride kaldığından düşünülür. Ne bakımından? İşte başarı ve hayatın diğer yönleri bakımından. Every year thousands of people go to the doctor. İşte her yıl binlerce insan hasta doktora gidiyorlarmış. Boşluktan hemen sonrasında da sırt ağrısı demiş. Yani ne olacak buraya? Sebep sonuç bildiren bir bağlaç gerekecek ve sonrasında sadece isim isteyen bir bağlaç gerekecek. Onun için de cevabımız direkt ne olacak? Due to olacak. Den dolayı anlamına gelen. Yani her yıl binlerce insan sırt ağrısından dolayı doktora gidiyormuş.